1970'lerde başlayan yazılım geliştirme süreçleri ilk olarak Waterfall metodolojisini kullanmaya başladı. Ancak 1990'lara geldiğimizde projelerin başarısız olmaya başlaması, süreçlerin hantallaşması bir değişiklik yapılmasını şart kıldı. 2001 yılına geldiğimizde ise 17 yazılım geliştirme uzmanının yayınladığı Agile Manifesto, modern yazılım geliştirme metodolojilerinin en önemli rehberi haline geldi. Bu videoda da bu metodolojilerin en popüleri, en önemlisi Scrum hakkında konuşacağız. Scrum'ın ne olduğu, Agile ile ilişkisi ve daha da önemlisi neden gerekli olduğunu tarihsel süreci de ele alarak anlatacağız. Benim Scrum'la Agile'le hikayem aslında bir tane stajımda başladı. O stajda DevOps stajındaydı yine. Agile kavramını çok fazla duymuştum. İşte CI/CD, Continuous Integration, Continuous Development falan DevOps olmasından dolayı biraz bu süreçler o şirkete yeni yeni getirilmeye çalışılan kavramlar da aslında çok eski değil. 5-6 sene önce. Ama şu an bakıyoruz herkes Agile, herkes Scrum temelli Agile yöntemlere, genelde Scrum olan Agile yöntemlere geçmiş. Benim de şu anda çalıştığım firmada bir savunma sanayi firması. Bu firmada yine Scrum işleniyor ve süreçlere maksimum dikkatle yapıyoruz bunları. Çünkü bir sebebi de yine az yazılım şirketlerinin yazılım geliştirme süreçlerini takip eden ve onları notlandıran diyeyim bir akreditasyon belgesi gibi bir şey var. CMMI denilen. Benim çalıştığım şirket CMMI Level 5. Yani CMMI'da alabileceğin en yüksek seviye. Bunu da şöyle anlatayım. Yani Türkiye'de çok az zaten var bunu alan. Türkiye'de alan ilk şirket, Avrupa'da da alan ilk şirketlerden biri. Ve o dönemden beri bunu devam ettiriyor. Bu ne demek? Süreçlere ve dokümantasyona aşırı derecede bağlıyız. Uymak zorundayız. Çok çok fazla kontrolleri var bunun. O yüzden bununla yaşayan bir insan olarak avantajlarını, dezavantajlarını, süreçlerin nasıl olduğunu, işte takımdan takıma, kişiden kişiye nasıl değiştiğini gördüm. Ve genelde öğrenciler çok fazla duyuyor Agile falan filan ama nedir? Ondan da ziyade niye? Niye gelmiştir? Öncesi nedir? Mantığı nedir? Onları anlatmak istediğim bir video bu. Kürşat, senin Scrum'la Agile'la deneyimi nasıl oldu?
Ya öncelikle her şirket Scrum Agile kullanmaz, hatta bir süreç de kullanmayabilirler. Yani çok büyük olmayan şirketler özellikle herhangi bir süreç olmaksızın hadi hep birlikte iş yapalım gibi bir tavırları olabilir. Ben hani böyle şirketlerde de çalıştım. Agile Scrum kullanan şirketlerle de çalıştım. Bence böyle bir süreç olmalı. Eğer çok çok küçük değilseniz, ki çok küçükseniz bile yapılabiliyor bu tarz süreçler. Hatta biz bitirme projemizde de kullanmıştık Scrum'ı. Ki bence faydalı olmuştu. Biraz fazla abartı olabilir 5 kişi için Scrum kullanmak ama yani faydaları var. Çok abartmadığın sürece. Ben esas Scrum'ı kullandığım zamanlarda Scrum'ı şey gibi düşündüm bir dönem. Yani bunsuz nasıl iş yapabiliriz ki zaten ya? Böyle olmak zorunda iş gibi. Ama insan biraz daha yeni şeylerle tanışınca, yeni farklı metotları görünce diyor ki ha demek ki bu tek yol değil. Hani başka şekillerde de çalışılabiliyor. Ama bana sorarsanız Agile şu an için hala geçerli bir şey. Ama burada insanların bilgisizliği hem çok fazla bence, Hem de ya insanların derken bu arada şirketlerin aslında. Yani insanlar bireysel olarak buna çok bir şey yapamazlar zaten. Şirketler biraz üstten Scrum dayatmaları yapıyor gibi hissediyorum ben şu dönemlerde.
Hı.
O biraz tuhaf geliyor bana. Çünkü şirketler de bilmiyor Scrum'ın ne olduğunu. Yani ne çıktı alabileceğini. Çok iyi uygularsak çok iyi sonuç alırız diyorlar. Biraz doğru ama nasıl uyguladığın çok önemli. Birebir Scrum'ı alıp koyduğunda genelde çalışmıyor. Burada yani diyebileceğim şey, benim deneyimlerim oldu ama çok iyi Scrum kullanımı ben çok az gördüm. Genelde dışarıdan duyduğum böyle kulak dolgusu bilgilerle Scrum yapılmaya çalışıyor. Buna dair sertifikalar falan varken, eğitimler varken hiç bunlar önemsenmeyip böyle belli başlı şeyler alınıp kalanlar bırakılıyor veya her şey zorla uygulanmaya çalışılıyor falan. Biraz gereksiz olduğunu da gördüm bazı durumlarda.
Şey dayatması kesinlikle şirketlerde ya böyle Scrum olsun diye Scrum yapan çok fazla şirket var. Çünkü o artık bir zorunluluk gibi hissediliyor şirketler tarafından. Belki biraz da öyle çünkü gerçekten personelin bile tercih yapmasında önemli bir kriter haline geldi. Scrum yapıyor olmak, Agile ürün geliştiriyor olmak vesaire. Personelden ziyade müşterilerin de yine aynı şekilde tercih ettiği bir şey. Ama Scrum'a özel aslında çok büyük böyle sertifika programları, eğitim programları vesaire de var. Yani öyle o kadar da basit bir şey değil aslında. Peki Scrum nedir? Evet, Scrum aslında Agile yani çevik felsefeyi, çevik yazılım geliştirme felsefesini benimseyen bir metodoloji. Ve yani bu videoda Scrum'ı konuşuyor olma sebebimiz Scrum'ın bu felsefe benimseyen en önemli yöntemi ve en popüler metodoloji olması. Ama bunun yanında aslında işte Kanban, Extreme Programming gibi metodolojiler de var. Scrum ilk olarak faaliyete yani arka planda Scrum kavramları ekipler arasında 1990'ların ortalarına çıkıyor. Ama ilk resmi kaynak olarak 2010'da yayınlanan bir Scrum Guides adında bir resmi kaynak var. Ondan sonra aslında tüm spesifikasyonları belirlenmiş oluyor. Ama o dönemden beri de sürekli güncellenen bir kaynak aslında. Peki Scrum'a geçmeden önce Agile ne? Yani Agile ile Scrum'un farkı ne? Yani Agile şu an o kadar popüler bir kavram ki belki bunun popülerliği bir 4-5 sene önce başlamıştır bu kadar popüler olması ama aslında 2000'lerin başında çıkan bir kavram. Agile'da aslında 2001 yılında 17 tane o dönemin yazılım geliştirme uzmanları Amerika'da toplanıyor. Bir Agile Manifesto yayınlıyorlar. Diyorlar ki yeter artık. Bu süreçler, bu yazılımlar böyle gitmeyecek. Bizim buna bir değişiklik, bir dur dememiz lazım. Agile Manifesto dedikleri aslında bir prensipler, yaklaşımlar bütünü yayınlıyorlar. Yani Agile şeyi belirlemez. Süreçleri, işte yazılım nasıl geliştireceksin, işte kodları nasıl yazacaksın, ekipler nasıl olmalı, roller nedir falan bunları asla belirlemiyor. Agile Manifesto dediğimiz çok kısa, hatta İnternet sitesine de bakabilirsiniz. 4 temel değer ve 12 prensip anlatan bir manifesto. Bu temel değerlerde bireyler ve etkileşimler, süreçler ve araçlardan daha değerlidir. Çalışan yazılım kapsamlı dokümantasyondan daha önemlidir. Müşteriyle işbirliği sözleşme pazarlığından daha önemlidir. Değişime tepki bir planı takip etmekten daha değerlidir gibi. Aslında süre gelen 1970'lerde ilk yazılım geliştirme zamanlarından süre gelen özellikle waterfall Yazılım geliştirme, yani şelale yazılım geliştirme modelinin sorunlarına çözüm getiren bir yaklaşım, bir felsefe dediğim gibi. O prensiplerde işte müşteri memnuniyeti, ürün odaklılık, testin önemi, değişikliklerin önemi gibi gibi şeylerden bahsedilir. Scrum da dediğim gibi bu felsefeyi benimseyen en önemli, en popüler metodoloji.
Aslında yazılım ilk çıktığında genelde askeri amaçlarla kullanılıyor ve zamanla halka yayılıyor. Yani B2C dediğimiz sistem, işte bizim günlük kullanıcının kullanacağı yazılımlar çok yeni yeni belli bir süreden sonra çıkmaya başlıyorlar. Ve burada aslında müşteri memnuniyeti biraz önem kazanıyor. İşte devamlı insanları memnun edebilme falan. Bunun da biraz aslında çağa uyum sağlama çabası gibi bir şey bu.
Evet, öncesinde müşteri diye bir kavram daha sınırlı.
Daha çok bir kuruma yapılıyor. İşte bir askeriyenin işte başı kontrol ediyor bunu falan. Hani askeriyeye yapılıyor yani. Direkt olarak askere yapmıyorlar. Askerle bir iletişime geçmiyorlar. Müşteri değil yani.
Scrum aslında üç temel rolden oluşur. Burada bu arada bu detaylara çok fazla girmeyeceğim. Ya çünkü çok fazla kaynak var zaten. Çok basit bir şekilde bulabilirsiniz. İşte rolleri, süreçleri nasıl olduğunu, niye oldu, nasıl olduğunu falan çok rahat bulabilirsiniz. Biraz yüzeysel geçeceğim genel mantığı anlatmak için. Daha sonrasında neden Scrum konusuna daha çok odaklanmak istiyorum. Scrum'da 3 temel rol bulunur. Biri ürün yöneticisi, ikincisi Scrum Master. Scrum Master bu arada Türkçe karşılığı bildiğim kadarıyla yok. Yani hangi şirkete gidersem gideyim. Product Owner'ı ürün yöneticisi olarak çevriliyor. Development Team geliştirme takımı tabii ama Scrum Master hep Scrum Master. Evet, üçüncü rolde Development Team bu arada, geliştirme takımı. Bu geliştirme takımının içinde aslında genelde mühendisler, yazılım mühendisleri, sistem mühendisleri, test mühendisleri gibi gibi farklı farklı rollerde insanlar olabilir. Scrum aslında dediğimiz gibi agile felsefeyi belirleyen, yani sürekli geliştirme, sürekli geri dönüş alma, sürekli ekleme yapma sürecinden geçen, dolayısıyla bir cycle mantığında, bir işte döngü mantığında işleyen bir metot. Sprintlerden oluşur. Her bir sprintin başında bir hedef belirlenir. Sprint dediğimde genelde 1-4 hafta arası bir geliştirme süreci gibi düşünebiliriz. O sürecin sonunda bir hedef olur. İşte Scrum Master hedefleri dağıtır. Bu arada kavramlarda bazı tanımları net ama takımdan takıma çok değişebiliyor. Ekipten ekibe, şirketten şirkete, kişiden kişiye çok değişebiliyor. Mesela bizim şirkette ürün yöneticisinin yanında bir tane de proje yöneticisi var. Ama Scrum Master'ımızla ürün yöneticimiz aynı kişi falan gibi böyle rollerin birleştiği, işte yeni roller oluştuğu falan şeyler de durumlarda olabiliyor. Dediğim gibi 1-4 haftalık sprintlere bölünüp sprintin hedefleri belirlenip o sprintin yapılacak işlerin bölüştürülüp sonunda işte sprintin değerlendirildiği, ne oldu, ne gitti, ne bitti, neyi yaptık, neyi kötü yaptık, işte ürün neydi, ne oldu, yeni eklenmesi gereken bir şey var mı, önceliklerimiz değişti mi falan gibi veya nasıl geçti, mutlu musunuz arkadaşlar falan gibi soruları soruldu toplantılarla sonraki sprint ayarlanır.
Bu arada burada çok küçük araya girmek istiyorum. Sprint deyince böyle anılarım canlanıyor <laughs> çünkü benim. Bir sene boyunca sprintte çalıştığımdan ve artık sprint planning, işte sprinti planlayalım, Sprint için retromuz var. Retro retro. Bu nedir bu retro retrospektif? Daily stand-up'lar var falan. Ya böyle tam Türkçe çevrilir mi yani dediğin gibi aslında. Yani direkt İngilizceden alınmış ve başta ilk girdiğinde böyle bir şey oluyorsun. Retro ne ya falan böyle işte ne bileyim daily stand-up niye falan böyle oluyorsun. Böyle bir şirkette çalışmaya başladığınız zaman hayatınız sprint oluyor. Ve ya bir yerden sonra da ya o kadar alışıyorsunuz ki iş sadece onunla ilerleyebilir gibi geliyor.
Ben böyle 2-3 ay alışmam çok zor olmuştu. İşte bir toplantı var. Toplantı ismi işte bir şey bir şey toplantısı. Ne bileyim IP toplantısı falan gibi. Ya gidiyorum ya işte normal daily'ler 15 dakika sürüyor ya. Ya bizim bir haftada iki kere yaptığımız bir toplantı vardı. Yarım saat sürüyor falan. Bir gidiyorum, o toplantı meğerse 2 ayda bir yapılıyormuş. 3 saat sürüyor falan. Sonra bir tane toplantıya gidiyorum. O ha diyorum herhalde yine o 3 saatlik toplantıya benzer bir toplantı olacak. Bir bakıyorum işte genel müdürün odasındayız falan böyle. Yani şirkete özel de şeyler var tabii, süreçler var vesaire var. İnsanın kafası allak bullak oluyor gerçekten.
Evet, aynı şeyi ben de yaşadım. Cuma günü geliyor diyorum retro yok mu bu hafta? Yok, retro 2 haftada bir olur diyorlar. Bir gün kalkıyorum geliyorum bugün stand up yok niye geldim diyorlar falan.
Bizde mesela retro 2 ayda bir yapılıyor. Yok hayır.
<laughs> Hala anlamadım.
<laughs> Hala bilmiyorum. Neyse pardon. O başka IP planning diye bir şey var. 2 ayda bir yapılıyor. Retromuz sprint sonu.
Sprint sonu olmaz mı retro?
Bizim sprintler de 2 hafta. Evet, 2 haftadır yapılıyor. Bu arada yani bu süreçlerin her biri için şey var. Mesela retro için bir tane site kullanıyoruz. Sitenin adı neydi unuttum. Jira. Yok, Jira değil. İşte bu sprintimiz nasıl geçti arkadaşlar? Mutlu muyuz? İşte kod kalitemiz nasıldı? İşte keyif aldık mı? Ekip uyumu nasıldı? Falan gibi böyle sorular var. İşte ne daha iyi olabilirdi? Ne kötü, daha kötü olabilirdi? Böyle herkes anonim bir şekilde dolduruyor. Sonra onun üzerine konuşuyoruz. Aa böyle olabilirmiş, böyle olmuş falan gibi. Bu bile bir süreç yani.
Allah Allah. Abi sprint planlaması çok komik bir olay. Bilmiyorum herkes de öyle midir ama sprinti planlıyorsun, numaralar var. Fibonacci numaraları. Niye? Bilmiyoruz. <laughs> Fibonacci numaraları var. 34'e kadar çıkıyor falan böyle. Ondan sonra dağıtıyorsun. Bir numara bulmaya çalışıyorsun herkesin onaylayacağı. Onu bulamazsan aa olmaz böyle hani bu numara olur mu hiç bu işe falan. Ben mesela 3 diyorum. Ne 3 ya bu iş 8'lik bir iş. 8 diyorum ya abartma 1'le geçirirsin bunu falan. Ya ömrüm bunda geçti. Bıktım ya orada. <laughs>
<laughs> Story point diye mi geçiyor sizde?
Evet. Bu sistemi niye yaptılar abi?
Story point
Niye Fibonacci sayılarıyla hesaplıyoruz biz iş yapılabilirliğini?
bizde öyle değil ya.
Öyle değil mi? Nasıl yapıyorsunuz?
Bizde normal. Biz şöyle yapıyoruz. Story point bir güne denk geliyor. Ya o kaç günlük iş? O kadar.
O daha mantıklıymış mesela. Biz neye göre söylüyorduk bilmiyorum ben hala.
Bir yıl sonunda anlamadın herhalde.
<laughs> Her sorduğumda farklı bir cevap alıyordum bu arada. Diyorum birlik bir iş nedir diyorum. Yarım saatte yapabileceğim bir iştir diyorlar. Birlik bir işi koyuyorum. Diyorlar ki onu aradan çıkarırsın ya, birlik bir iş yazmana gerek yok buraya. <laughs>
Aslında mesela bunları Scrum Master'ın belirlemesi gerekiyor. Ama genelde çalışanlar kendisi belirliyor. Scrum Master onaylıyor. Bazen bakmıyor bile falan işte gibi gibi çok değişkenler var. Bir de yani dezavantajların en son gelecektim ama biraz da bahsedeyim. Ya o kadar çok şey var ki süreç, toplantı, işte kavram falan. Mükemmel bir şekilde uymak gerçekten çok efor istiyor. Ben hiçbir ürün yöneticisi, hiçbir Scrum Master görmedim ki buna dedike bir şekilde tam ben sprinti işte bu Scrum'ı mükemmel işleteceğim. Olmuyor çünkü gerçekten ekstra efor vermen gerekiyor. Yani belki yani Scrum Master'ın gerçekten çok fazla vaktini alacak bir şey. Bu da yani olumsuz yanlarından biri. Olumsuz yanlarını videonun sonuna doğru daha fazla değineceğim.
Sanki Scrum sevmeyen bir ekip toplanıp Scrum <laughs> gömüyoruz gibi oldu bu arada.
Evet. O zaman o algıyı biraz kıralım. Scrum genelde evet böyle bir şey. Daha fazla detay merak edenler dediğim gibi çok fazla kaynak var. Çok basit bir aramayla bulabilirsiniz. Şimdi neden Scrum? Aslında biraz da övelim. Şimdi neden Scrum'a gelmeden önce Scrum öncesinde ne vardı? Agile öncesinde ne vardı? Niye ortaya çıktı? Şimdi 1970'lerde başlıyor genelde bu yazılım geliştirme süreçleri. Ve Waterfall dediğimiz, şelale yöntemi dediğimiz bir yöntem ön plana çıkıyor çok fazla. Bu Waterfall da aslında 6 temel aşamaya böler yazılım geliştirmeyi. Bunlar gereksinim analizi, tasarım, geliştirme, test, yayınlama, bakım ve bunların hepsinin sırayla yapıldığı bir süreç. Yani biri bittikten sonra diğerine geri dönmek gibi aslında sürecin doğal akışı içinde olan şeyler değil bunlar. Bu da neyi gerektiriyor? Senin süreç başlarken sonuna kadar en ince ayrıntısına, en ince detayına kadar ayarlaman, belirlemen gerekiyor. Ve yani aslında biraz da anlatırken neden problemli olduğunu anlıyorsunuzdur. Ama o zaman da insanlar şey değil yani. Ya zevkle kullanmıyorlar böyle problem bize gelen şu an şeyi. O zaman ihtiyaçları da onu gerektiriyor.
Ya aslında fiziksel bir şey üretirken Waterfall çok kötü bir sistem değil. Çünkü düşün, binanın temelini attın, içine çelik koymayı unutmuşsun. Sallıyorum tabii, bilmiyorum nasıl bina yapılır da. Geri çelik koyamayacağın için Waterfall yapmak zorundasın bir nebze.
Evet, yani o yazılım geliştirme süreçleri aslında normal genelde insanlığın yaptığı projelerdeki pratiklerden geliyor ve ya o zamana kadar yazılım diye bir şey yok. Dijital dünyada olan bir şey yok. Her şey donanım üzerine, her şey elle tutulur somut şeyler. O yüzden hata payının çok daha düşük olduğu projeler başta yapılıyor. Onun dışında dokümantasyon alışkanlığı da var ve genelde bu projelerin yapıldığı, ilk başta yazılım projelerinin yapıldığı şeyler genel devlet kurumları veya askeri veya bunları biliyoruz ki daha fazla netliğe, dokümantasyona ihtiyaç duyan şeyler ki şu an bile hala öyle yani.
Bir devlet firmasındaki yazılım süreçleriyle bir startup'taki yazılım süreçleri bambaşka olabiliyor. Hala waterfall yapan şirketler var. Ve bir sebep de projelerin, aslında yazılım projelerinin şu anki kadar karmaşık olmaması. Daha basit olması başlarda tabii. Ama bir de şeyi de belirteyim. Şu detayı da vereyim. İlginç bir nokta araştırırken gördüm, ben de bilmiyordum. Waterfall modeli böyle sistemli bir şekilde ilk tanımlayan kişi Dr. Winston Royce. 1970 yılında yayınladığı bir makalede bu modeli anlatıyor. Ama ilginç bir şey var. Bu makalede modeli örnek olarak anlatıyor ve kusurlarını da çok çok net bir şekilde belirtiyor. Ama ironik bir şekilde sonraki yıllarda bu en iyi yöntem gibi yaygınlaşıyor. Tabii sürece hakim değilim. İsteyen araştırabilir.
Abi öyle şeyler oluyor ki makale yayınlamak istemiyorum ben artık yani.
<laughs>
<laughs> Ne yayınlanırsa patlıyor, öyle bir şeyler olmaya başlıyor.
Bunun benzer bir konusunda Perceptron videosunda görmüştük. Onu da izlemek isteyenler kartlardan gidebilir. Yine orada da ilginç bir olay vardı. Çok paralel bir olay vardı. Waterfall'un avantajlarından bahsettik ama bu avantajlar çok çabuk bir şekilde dezavantaja, yönetilemeyecek duruma gelmeye başlıyor. Özellikle 1990'lara geldiğinde işte projelerin hep eksik oluyor olması, işte başarısız olması, süreçlerin çok hantallaşması, bir de kullanıcının da devreye girmesi. Yani bu projeler genelde önceden müşterilere, yani işte kurumlara, birimlere, askeriyeye vesaire yapılıyordu. Ama bir yerden sonra artık günlük kullanıcıya da yapılmaya başlanınca kullanıcı ihtiyaçlarına karşılık vermede bu sistem çok kötü. Çünkü biliriz ki hiçbir müşteri, hiçbir kullanıcı ne istediğini bilmiyor. Herhangi bir bunun istatistiğini falan biz çok görmüştük yazılım mühendisi dersinde. Sen hatırlarsa şimdi söyleyeceğim. Yazılım isteyen bir müşterinin senden projenin başında istediği şeyle sonunda istediği şeyin aynı olmasının ihtimali %1 falan. Yani kimse ne istediğini bilmiyor.
Abartma sen de, %1 olmaz yani.
<laughs>
<laughs> Maksimum %0.5.
Yani maksimum o da. <laughs>
Abi kendine proje yapsan kendini tatmin edemezsin çıkan sonuçla.
Tabii mübalağa yapıyorum. Ama yani müşteriyi tatmin etmek çok zor. Çünkü insanlar aslında ya şimdi bir yazılım geliştireceksin. Düşün Microsoft işte Windows'u geliştireceksin, tamam mı? Kağıt üzerine nasıl tanımlayacaksın? Tanımla, yaz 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 yaz. Ama bunu görmedikten sonra ne olduğunu, işte nasıl kullanıcı dostu olabileceğini, ne istediğine net bir şekilde karar vermek çok zor. O yüzden süreçlerin sürekli gelişebildiği, işte prototipler, ara aşamalar, ara demolar çıktıkça ürünün şekillendiği süreçler gerek olmaya başladı. Ve aslında bu durumda Agile felsefenin, Scrum gibi metotların ortaya çıkmasına sebep oldu. Bu metotlar bizim kısa döngülerle projenin sürekli kontrol edildiği, Scrum'la sprintler mesela, işte sürekli geri bildirimle, müşteriyle sürekli iletişimde olduğu, müşteriden de sürekli geri bildirim aldığım bir sürecin olması, esnek planlama olması, işte yapılacaklar var ama onlar değişebilir. Projenin ihtiyaçlarına göre öncelikler değişebilir. Bu planlama esnekliğin gelmesi, ekip merkezli olması, yani ekibin biraz daha aslında kendi sürecini yönetmesine, kararını almasına olanak sağlamak, dayatmalardan ziyade ve Hem süreçlerin hem ürün geliştirme aşamalarının bu işte retrolar dedik, toplantılar dedik, iyileştirildiği bir yöntemle, metodlarla şu ana kadar kabul gören, yani şu an en kabul gören yöntem bunlar. Yani bence ideal şeyi bulmak çok zor. Geliştirme, yani süreci bulmak çok zor. Bu ekibin boyuna göre, boyutuna göre değişir, projenin boyutuna göre değişir, kişilerin karakteristiğine göre değişir, yaklaşımına göre değişir. Ve bence Scrum'ın da çok fazla dezavantajı var. Biraz bireysel olacak buradaki yorumlarım tabii ki. Ama videonun ortasında da bahsettiğim gibi çok fazla süreç olması, çok fazla kavram olması, çok fazla yapılması gereken adımlar olması gerçekten kafa karıştırıcı oluyor. Yani bir mühendis olarak, geliştirici olarak işine odaklanmakta zorlanıyorsun. Yani Scrum Master'lar da genelde teknik insan oluyor. Teknik ekipten gelişmiş kişiler oluyor. Onlar tamamen Scrum Master'lık yapmaya çalışsa teknik bilgilerini kullanamıyor oluyorlar falan gibi süreç yönetiminin zorluğu ve ağırlığı bence bir dezavantaj. Daha sonra rollerin çok keskin olması, yani işte ürün yöneticisi şunu yapar, Scrum Master şunu yapar, geliştirme takımı bunu yapar. Bana bu çok doğru gelmiyor. Çünkü günü yeri geliyor, geliştirici ekibin ürüne de yakın bir noktada de karar alması, işte rol alması gerekebiliyor. Scrum Master'ın yeri geldiğinde geliştirici ekibe katkı sağlaması gerekebiliyor. Bunların bence bu kadar net olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve aslında bir dezavantajı yine bunlardan türeyen biraz da. Şirket içinde bile senin yan ekibin farklı bir Scrum yaparken sen farklı bir Scrum yapıyorsun, yöntemi yapıyorsun. Çünkü oradaki insanlar farklı, o yöneticinin yaklaşımı farklı. Çünkü bu da biraz da sürecin kompleksliğinden kaynaklanıyor. Bir de bunu da kontrol etmek için bizde mesela kalite ekibi var. Bizim ekipleri kontrol eden bir de kalite ekibi var. İşte kalite ekibi süreçlerin doğru işlediğine kanaat getiriyor. Ya o kalite ekibinde mi kalite ekibi oluyor? Mesela nereye kadar? <laughs> Falan gibi. Yani ekstra personel aslında. Yani ekstra yük yani. Ve kalite kimse sevmez mesela. Yeni bir rol oluşmuş oluyor.
Bir IT, bir kalite ekibi.
Bir IT, bir kalite. Evet, gerçekten o ikisi. Evet, Scrum genel olarak böyleydi. Dediğimiz gibi şu an yazılım geliştirme dünyasını domine eden yazılım geliştirme metodolojisi, Agile felsefeyi benimseyen. Çok önemli. Nereden geldiğini ve niye ihtiyaç duyulduğunu, niye işlendiğini bilmek bence kıymetli. Çünkü yani yarın öbür gün şirkete gireceksiniz. Yani şu anda çalışanlar da var biliyorum. Yani ne oluyor şu an, biz niye bunu yapıyoruz falan sorgulamaları insana çok fazla geliyor. Onun neden olduğunu biraz da olsa anlatabildiysek ne mutlu bize diyelim. Eğer süreçlerle alakalı veya genel herhangi bir şeyle alakalı sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.